Arkadaşlar, bugün size Stretch Armstrong orijinal nasıl oynanır göstereceğim. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Amacı şu, böyle esneyebiliyor. Öyle esneyebiliyor. Ben bugün çok oynadım. Şöyle bir koparalım şunu. Koparamazız ki. O kadar gücümüz yok. Şuradan çekeyim. Ayak, ayak gitti. Bunu da çekelim. Dur, ayaklarını çekiyorum. Kollarını da uzatalım. Dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Evet, ben bir yastıkta yaşıyordum, tamam mı? Yastıkta böyle uyuyup duruyordum işte, ne yapayım ya. Buradan başımı arkasına çevirebiliyordum çünkü çok güçlüyüm. Bam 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 bam. Bim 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 bum. Bim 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 bum. Bim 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 bum. Bim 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 bim. Hadi yaptım. Arkadaşlar bu videodan bu kadar yaptık ama kısa oldu. Çok fazla kısa oldu. Arkadaşlar görüşürüz.